Sultanbeyli Kent Meydanı'ndayız. Henüz açıklanmış bir seçim takvimi bulunmamakla beraber Milliyetçi Hareket Partisi olarak Sultanbeyli Kent Meydanı'nda sahaya indiniz. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Öncelikle tabii bir buçuk senedir insanlık olarak hem milletimiz hem tüm dünyadaki insanlık büyük bir imtihandan geçiyor. Pandemi sürecinden geçiyoruz. Bu zaman zarfı içerisinde sosyal mesafe ve hijyen kuralları kapsamında pek hemşehrilerimizle bir araya gelme fırsatımız olmadı. Pandemi sürecinin hafiflemesiyle beraber, yasakların da 1 Temmuz itibariyle kalkmasıyla beraber yapılan açıklamalar doğrultusunda bizler de Sultanbeyli'deki hemşehrilerimizle bir araya gelmek maksadıyla hem üye kaydı yapmak maksadıyla hem de Sultanbeyli'deki hemşehrilerimize hasbihal etmek maksadıyla bir araya geldik. Bu pandemi sürecinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Şu an halihazırda tedavi görmekte olan hastalarımıza Cenab-ı Allah'tan şifa diliyorum. İnsanlık olarak büyük bir badireden geçiyoruz, büyük bir zorlu süreçten geçiyoruz. Bu süreç doğrultusunda insanlarımız evet evlerinde sıkıldılar, bazı sıkıntılar çektiler. Biz de bu maksatta hemşehrilerimizle Sultanbeyli'de bir araya gelerek hem sorunlarına nasıl derman olabiliriz, nasıl çare üretebiliriz diye hasbihal etmek maksatlı hem de bu anlamda az önce ifade ettiğim gibi üye çalışması yapmak maksatlı üye standımızı açtık. Dediğiniz gibi ortalıkta henüz daha bir seçim takvimi açıklanmadı. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in de ifade ettiği gibi seçimler 2023 yılının Haziran ayında yapılacak dedi. Biz de bu anlamda seçimden ziyade hemşehrilerimize bir araya gelmek, Milliyetçi Hareket Partisi'nin her zaman bütün hemşehrilerimizin yanında olduğunu ifade etmek maksadıyla kent meydanında hemşehrilerimizle buluşmaya gayret gösteriyoruz.
Hijyen kiti ve dezenfektan dağıtımı yapıyorsunuz. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi tabii pandemi süreci başladığı günden beri bakanlıklar, yetkili şahısların, yetkili devlet büyüklerinin açıklamaları doğrultusunda bizler de burada zaten pandemi sürecinin başından itibaren maske, dezenfektan gibi kullanılması gereken argümanları dağıttık zaten bu anlamda. Pandemi sürecinin başından beri dağıtım yapıyoruz zaten. Burada da kent meydanımızda da hemşehrilerimizin aynı şekilde hijyen kurallarına uyması noktasında yine hem maske hem dezenfektan dağıtmaya, vermeye devam ediyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi çalışmalara erken başladı. Mahallelerde durum nedir? Mahallelerde çalışmalara başlanıldı mı?
Biz zaten Milliyetçi Hareket Partisi olarak senenin 365 günü her gün o anlamda mahalle teşkilatlarımızla, kadın kollarımızla, ilçe yönetimimizle beraber zaten sürekli sahadayız. Sürekli çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Yarın bir seçim olacakmış gibi aynı şekilde hazırız. Şimdilikten daha 2023 seçimlerinin sandık görevlilerinin tespitlerine başladık şu anda. Mahalle mahalle çalışmalarımız devam ediyor. Cadde cadde görevliler belirledik. Bu anlamda Sultanbeyli'mizin bütün her noktasına ulaşarak, her noktasındaki hemşehrilerimizi Milliyetçi Hareket Partisi'nin çatısı altında buluşarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin yarınlarda Cumhur İttifakı ile beraber gireceği seçimlerde aynı şemsiye altında omuz vermeye, destek vermeye çağırıyoruz, davet ediyoruz. Bu çalışmalar da zaten baştan beri devam ediyor. Bizler her zaman sadece seçim olduğunda değil, her zaman da zaten mahallelerde hemşehrilerimize bir araya geliyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı geçen seçimlerde oy oranını en çok arttıran ilçe oldu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir sonraki seçimler için bir çalışması ya da bir güçlenerek çıkma durumu nedir sizce?
Biz hem 2018 Cumhur İttifakı ile beraber girdiğimiz seçimlerde, hem 2018 genel seçimlerinde hem 2019 yerel seçimlerde İstanbul'da Cumhur İttifakı olarak birinci çıktığımız bir ilçe. Aynı şekilde 2023 seçimlerinde de Cumhur İttifakı olarak Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi iki paydaşımız olan partilerle beraber yarınlarda da aynı şekilde Cumhur İttifakı'nı Sultanbeyli'de en güçlü bir şekilde sandıktan çıkartmak mutlaka ki birinci ana önceliğimiz. Bu anlamda Sultanbeyli hemşerilerimizin dün de bugün de yarınlarda da Cumhur İttifakı'na olan inancını, güvencinin farkındayız. Aynı şekilde de 2023'te de güçlü bir şekilde sandıktan çıkacağı kanaatindeyiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi çalışmalar.